Arkada bir teknolojik altyapı var aslında. Demek ki özel hissettirmişiz. Bin tane konu var. Şimdi diş mi konu olacak? Mutlaka ve mutlaka hatırlatıyoruz. Kendileri unutsalar da biz unutmuyoruz.
Hocam peki burada tedavi olduktan sonra mesela ben bir implant yaptırdım ve üstünden aylar geçti. Siz hastayla ilgileniyor musunuz arayıp, çünkü biz iş akışında unutabiliyoruz. Yani beni arıyorsunuz, teşekkür ederim ama herkes için böyle mi?
<laughs>
Bunu sormak istiyorum aslında. Çünkü biz biraz takip edilmek istiyoruz. Burada bu süreç nasıl işliyor onu merak ettim.
Yani şöyle, demin bir şey söyledim, dedi ki beni aradınız ki hani herkes arıyor musunuz? Bu güzel bir şey. Yani demek ki özel hissettirmişiz. Elimizden geldiğince bu özeni gösteriyoruz. Arkada bir teknolojik altyapı var aslında. CRM diye bir şey kullanıyoruz. Siz bize kayıt olduğunuz andan itibaren sisteme dahil oluyorsunuz. KVKK gereği kimseyle paylaşmasak da kendi içimizdeki personelimize paylaşıyoruz. Bütün datalarınızı tutuyoruz. Yani tedavileriniz, röntgenleriniz, geçmişteki bize vermiş olduğunuz kendinizle ilgili dokümanlar ne varsa bunların hepsini tutuyoruz. Dijitalde saklıyoruz zaten. Bizde artık öyle kağıt işleri falan da yok. Tamamen geldiğinizde iPad'ler üzerinden bütün formlar dolduruluyor. Bunların hepsini dijital olarak saklıyoruz. Kayıtlarınızı aldıktan sonra işlemlerinizi yaptınız, bitti ve size güle güle dedik. Ne diyoruz biz diş hekimleri herkese? İki şey söylüyoruz. Günde iki defa dişlerinizi fırçalayın. İki defa da yılda iki defa da kontrole gelin diyoruz. Yani 6 ayda bir görmek istiyoruz. Ama tabii dediğiniz gibi iş akışı, hayat, sevgili, eş, çocuk, bin tane konu var. Yani şimdi diş mi konu olacak? Ama onları işte unutmayalım diye biz hatırlatmalarımızı yapıyoruz. Bir çağrı merkezimiz var. Çağrı merkezindeki arkadaşlar her 6 ayda bir tekrar davet ediyoruz. Mutlaka ve mutlaka hatırlatıyoruz ve kendileri unutsalar da biz unutmuyoruz. Bu sayede de hastalarımızı güven içinde tedavi etmiş oluyoruz aslında.